Kız çırak, işler bugün kesat.
Hey ya, bir tane bile keklik düşmedi.
He ya. Aha, bir araba yanaşıyor.
Aha, bir keklik düştü.
Hoş geldin abim.
Ne ağzınız vardı abicim?
Senin o dilini yiyeyim. Hele durup ineyim de arızayı söyleyeyim size.
Evet abi, ne arıza vardı?
Vallahi bir tıkırtı geliyor ama çözemedim bir türlü.
Biz hallederiz abim.
Ustam ne zamana çıkar?
Sen bize 2-3 saat müsaade et, biz hallederiz.
Hallederiz evvelallah.
Tamam o zaman. Ben birkaç saate gelirim. Yemek falan diğer öyle gelirim.
Mamiş, ne yapıyorsun şimdi?
Geç bakayım kontağa, çalıştır arabayı.
Tamam Mamiş.
Gaz ver.
Veriyorum.
Bir daha ver.
Veriyorum.
Tamam bacaksız, gel gel, buldum.
Neyi varmış?
Bacaksız çırağım benim. Bu zaç gevşemiş. Altı alyan getir de bunu hemen sıkalım da gönderelim.
Tamam Mamiş. Al Mamiş.
Ver bacaksız.
Mamiş, bu amcaya ne hesap kilitleyeceğiz?
Sen bana bırak, o iş bende.
Hesaptan sonra kebap yeriz değil mi?
Tabii yeriz, yemez olur muyuz?
DJ Numan Karaca Live.
Ne yaptınız usta? Araba hazır mı?
Hazır ustam, araban hazır. Çok uğraştık ama hazır.
Neyi vardı usta? Arızası neydi?
Bilim.
Bilyalardan ses geliyordu usta, triger setini değiştirdik.
Triger seti mi? Çok olur usta şimdi bunun maliyeti ya. Borcumuz ne?
Usta normalde sıfırı 50 bin lira. Biz depoda ikinci el bulduk. Onu sana 2000 liraya sayarız.
İyi ustam. 50 bin liradan 2000. Süpersiniz. Teşekkür ederim usta. Elinize sağlık.
Ustam Allah bereket versin.
Bereketini gör ustam. Eline sağlık. Görüşürüz.
Hadi parayı bölüşelim.
Tamam. Küçük paralar senin, büyük paralar da benim.
Niye küçükler benim, büyükler senin?
İşi ben koydum.
Dumanı da ben tuttum.
Sus, kapa çeneni. Senin yüzünden yakalanıyoruz bacaksız. Bir kebaba işimizi halledelim.
Kebap mı? Tamam anlaştık, söyleme. Aha, bir müşteri daha geliyor.
Müşteri değil, keklik demek istedin.
Abi hoş geldin. Ne arızası vardı?
Silecekte bir sıkıntı var. Su fışkırtmıyor.
Tam bizlik iş.
Evet abi, tam bizlik iş. Pek bir şey anlamadım.
Mamiş beni kaldır da ben bakayım. Abi ben arızayı çözdüm. Bir saate gel al.
Bir saate mi? Tamam, ben bir namaza gidip geliyorum o zaman. Size kolay gelsin.
Neymiş kız arıza?
Sileceğin suyu bitmiş. Kör müsün usta?
He lan bacaksız, suyu bitmiş.
Ben hemen su getirip geliyorum.
Bu işte böylece tamam.
Şimdi müşteriye ne kadar hesap kilitleyeceğiz?
O iş bende bacaksız, orasına karışma.
Tamam usta.
Bitti mi usta araba?
Evet abicim, bitti.
Bizim elimizden her iş gelir evvelallah.
Eyvallah. Peki ne arızası vardı usta?
Su bidonu delikti, su motoru arızalıydı, hortumlar değişti. Şu anda tıkır tıkır çalışıyor, hiçbir şey yok.
Eyvallah usta, elinize sağlık. Borcumuz ne kadar?
Abi normalde 2000 lira da sen 1300 ver, seni sevdim.
Ben de seni sevdim abicim.
Ben de seni sevdim ufaklık. Eyvallah.
Bereket versin abim benim.
Yine bekleriz abicim.
Bugün bu ikinci enayi oldu.
Bir keklikler düşer mi acaba?
Bilmem vallahi düşer mi diye. Aha düştü bile bir tanesi.
Yaşasın.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Evet hanımefendi, hoş geldin. Ne arızanız vardı?
Arka lastiğin havası yenik galiba.
Arka lastik değişmesi lazım hanımefendi.
Sadece arka lastik değil, dört lastik de değişmesi lazım.
Ne? Dört lastik mi değişecek?